E, gidilecek yol temasında bu akşam aslında eminim ki sizler de e, benim gibi hani bir büyük kentten gelince Denizli gibi muhteşem bir kentte yaşarken e, birçok sorunla e, karşı karşıya kalıyorsunuz. E, günümüzde e, ve küresel açıdan da e, birçok sorunlar var bizim karşımızda. Yüz yıldır e, yaşamadığımız e, bir süreçten geçiyoruz. E, dolayısıyla bunlara baktığımız zaman karşımızdaki sorunların en temelde ne olduğuna baktığımız zaman benim çok değerli bir dostum Fazıl Oral'ın da değerlendirmesi, bizim bir arkadaşlar arasında toplandığımız dünya konularını, Türkiye meselelerini irdelediğimiz bir e, düşünce havuzumuzda çalışmaları yaparken bu üç temel küresel sorun karşımıza çıkıyor. Ee, ilk başta küresel ısınma. Bugün havaalanından buraya gelirken bu küresel ısınmanın, kuraklık tehdidinin e, karşımıza birçok sorunu getirmekte olduğunun farkındayız. Tabii ki içinden geçmekte olduğumuz pandemiyi de e, değinmeden geçmek mümkün değil. Çünkü bu maskeli yaşama alıştık, hijyene, temizliğe, dezenfeksiyona çok alıştık. Ama e, çok önemli, Denizli gibi üretim e, kentlerimizden biri olan bir bölgede de tedarik zincirinin de baskısını giderek her geçen gün daha fazla hissetmeye başlıyoruz. Talep var, satış olanağı var fakat üretimi yapmak için yeterli e, birleştirme e, araçlarının zamanlaması maalesef uymuyor. Lojistik sorunları karşımızda, artan lojistik maliyetleri gibi birçok e, sorunla ben sizi bu akşam görmek istemiyorum. Benim aslında sizlere bu akşam vermek istediğim başka bir mesaj var. E, Ben bu akşam e, aslında e, konuşmamın başlığını ekranda da gördüğünüz gibi genellikle dostlarıma e, bu mesajı verirken e, bir soru sorarım. Bir artı bir kaç eder diye. E, genellikle herkes bir Hinoğlu hinlik arar. Hani Kayserili'ye sormuşsunuz iki kere iki kaç eder diye. Adam e, düşünmüş düşünmüş, alırken mi satarken mi diye cevap vermiş. Çünkü Kayseri'de biliyorsunuz iki kere iki alırken üç, satarken beş. Ama e, buradaki örnekten de görebileceğimiz gibi ana rahmindeki ikinin tek etmesi, tek vücuda dönmesi, dolayısıyla ana rahminden başlayan yaşamımızın o karanlıklar içinde, sular içindeki e, cenin halinden doğacak bebek olarak geldikten sonra toprak anaya kavuşuncaya kadarki süreçte şu e, arz-ı mevut dedikleri dünya üzerinde, yer küre üzerindeki yaşamımızda e, bizler E, tabiat ananın sonsuzluğuna kavuşuncaya kadar aslında hiçbir şeyin ölmediğini, her şeyin e, yaşadığına inanabilirsek, bu e, bağlamda, bu düşüncelerle hareket edersek olaylar çok farklı olacak.
Burada tabii anadan söz açmışken e, meşhur e, Jacques Séguéla, reklamcı, Publicis'in efsanevi C E O'su, e, onun bir kitabı var. O kitapta da e, başlığı şöyle koymuş: anneme reklamcı olduğumu söylemeyin, o beni genel evde piyanist zannediyor diye bir kitap yazmış. E, benimkisi de biraz o hikaye. Benim şu anda gelinlik resmiyle gördüğünüz, daha henüz e, annemde babamda nerede olduğumu bilmediğim bir zamanda e, ekranda gördüğünüz annem de rahmetli olduğu zaman bundan on sekiz sene önce beni A V M'ci zannediyordu. A V M işi yaptığımı zannediyordu. Çünkü e, Ekşi Sözlüğe bakarsanız alışveriş merkezleri konusundaki birçok şeyi bilen diye geçiyor ama aslında benim işim e, temelde e, ve var olma nedenim olarak düşündüğüm insanlar için insanlarla çalışarak mutlu mekanlar kurgulamak değerli dostlar. Dolayısıyla da bu e, insanlarla çalışmada mutlu mekanların oluşturulmasına hizmet ederken, insanlardan oluşan ekiplerle çalışırken buralardaki e, öncelik benim daha ziyade alışveriş merkezlerinde yoğunlaşmamı sağladı yıllarca. Denizli'deki Teras Park'a da naçizane e, herhalde bir katkımız dokunmuştur. Dolayısıyla bu e, süreçte daha sonra mutlu mekan olarak da bir butik otelin oluşumuna da hizmet verdik Bozburun'da ve son zamanlarda ülkemizdeki alışveriş merkezlerinin gelişimini de gözden geçirince e, yaşam beni biraz da hancı olmaya e, götürüyor. Şu anlarda e, kolektif çalışma mekanları açısından gündelik, haftalık, değişik zamanlı, kısa süreli e, ofis ihtiyaçlarına cevap veren bir han oluşumu içindeyiz. Burada da aslında İpek Yolu üzerinde olan ülkemizin aslında bize gelen e, kültürümüzde de var olan iş yerlerinin, hanlarının modern versiyonunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. İşte bugün sizlere gidilecek yolda mekan, zaman ve insana yönelik bazı duygu ve düşüncelerimi kısaca aktarmak istiyorum. Yol bildiğiniz gibi e, yaşam boyu yürüdüğümüz, aslında yola çıkmak için yürümemiz gereken ve yürümekten sonra da mutlaka hareket etmemizi, yerimizde durmamamızı telkin eden, e, belki de amaç kadar kimi zaman içinde olduğumuz yolun da e, önemini e, hep hatırlamamız gereken bir kavram olarak yaşamımızda. Yürümekten hareket ettikçe, çünkü e, çok da sevdiğim bir kitap vardır, Peynirimi Kim Götürdü dememek için e, mutlaka o labirentin içindeki peyniri arayan, yeni peynirleri arayacak olan fareler misali bizim de berekete erişebilmek için mutlaka hareketi sürdürmemiz lazım. Bu hareketi e, sağladığımız takdirde bereketi de e, yakalayabileceğimize inanıyorum. Ben e, bu e, bereketli topraklar üstündeki çalışkan insanların bu hareketli e, çabalarını, çalışmalarını sürdürdükleri takdirde o zaman küresel sorunların dahi aşılabileceğine e, inancımı da buradan bu akşam sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii e, hayatta nimetlere e, varmak kadar bazen isabetli işler yapıyorsunuz ama bazen de insana e, istemedik e, musibetler de gelebiliyor. Ekranda gördüğünüz fotoğraf benim iki oğlum.
Bundan dokuz sene evvel iki oğlumdan soldakini, genç olanını Alp'i maalesef yirmi yedi yaşındayken bir gece ansızın sonsuzluğa yolculadık. Ve bu ekranda gördüğünüz e, afiş aslında bir Efes Pilsen Galatasaray maçında oğlum bir önceki sağdaki büyük oğlum Emir, e, bir önceki sezon Galatasaray'da yardımcı antrenörlük yaptığı için basketbol takımında Galatasaray taraftarlarının vefakarlığıyla Efes Pilsen bencinde oturması, o zaman Efes Pilsen'de, Anadolu Efes'e dönüşmemişti daha. E, oradaki şey için kalplerde yaşayacaksın diye Alp'in anısına yaptıkları bir şey. Takdir edersiniz ki insan evladının başına gelebilecek herhalde en büyük acı evlat acısı. Onun için bundan daha büyük mutsuzluk olamaz diye düşünürken ben eşim, büyük oğlum, her birimiz kendi yolumuzda, kendi çabalarımızla bu mutsuzluğun mutluluğa nasıl dönüşebileceği için arayışlarımızda ben bu akşam size kendi deneyimlerimden bir ikisini paylaşmak istiyorum sadece. Dolayısıyla da buradaki Mümin Sekman'ın da ekranda size gösterdiğim kitabından da hareket edebileceğimiz gibi aslında Hannibal'in Roma'yı fethe gelirken filleriyle ya bir yol bul ya bir yol aç ya da bu yoldan çekil aslında vazgeçmek anlamında değil sevgili dinleyiciler. Bu ya da yoldan çekil, senden daha iyi yapabilecek biri varsa artık kenara çekil, senin dönemin bitiyorsa bırak başkaları geçsin, başkaları senin yerine daha iyisini yapsın. Ee, dolayısıyla mutlaka yolda harekete devam etmek gerekiyor ki bereketlere erişebilelim. Onun için de benim yöntemim insanlar için insanlarla mutlu ortamlar, mutlu zamanlar, e, mutlu çalışma ekipleri kurgulamak şeklinde oldu ki çalışma arkadaşlarımdan aldığım devinimle hayata sarılabildim. Benim gibi acısı olan bir baba bile eğer yaşama böylesine sıkı sıkı sarılabilirse herkesin bir çaba harcaması, herkesin bir hamle yapması, bir harekette bulunması gerekebileceğini ifade etmek istiyorum buradan. Ve dolayısıyla da e, benim buradaki metodolojimi aslında sevgili Cüneyt Özdemir'e de buradan e, sevgilerimle ben beş N bir K metodolojisinde buluyorum. Genellikle işlerimde hep bu beş N bir K metodolojisine gittiğim zaman e, buradaki e, en çok esinlendiğim, bundan yıllar önce başladığım zaman neyle başlıyordum? Bu üçlemede ne, nasıl, niçine giderken okuduğum bir yazardan Simon Sinek'in Altın Daire diye geçen örneğinden olduğu gibi önce niçinle başlamak, nedenini görerek, nedenini düşünerek, nedeni için kurgulayarak o zaman nasıldan neye varabildiğimiz takdirde o zaman bu beş N bir K'nın diğer soruları ne zaman, nerede ve e, kimlerle e, hayatımıza çok daha e, anlamlı çözümler getiriyor. Ben bu metodolojinin e, genellikle çok çok iyi sonuçlar verdiğini savunanlardanım. beş N bir K akılda çok kalan çok çok güzel bir metodoloji inancındayım. İşte bunun için de bu arada konuşmamın da başında ifade ettiğim gibi aslında an dediğimiz zaman görebileceğiniz gibi mekan, Mekanların alanlara dönüşmesi, insanların mutlu olacağı, insanların canları kadar kıymetli paralarını harcayabilecekleri alanları kurgularken e, mutlaka hoş zamanlar geçirebilmesi, insanların işlerinden ve evlerinden arttırdıkları zamanların daha kıymetli hale gelebilmesini sağlayacak kurgularda bulunduğunuz zaman, o zaman imkanlar da çoğalıyor, insanlar da pekala mutlu oluyor. İşte burada dün ve yarın arasında, çünkü dün geçmişte kaldı. Yarın da daha gelecek. Yarın ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz ama şu anı biliyoruz. Şu an çok önemli ve şu anda kalma eğer e, dürtüsünü kendimiz hep beraber doğruya koyabilirsek, o zaman şu an yürüdüğün yolda ilerlediğin takdirde hayat bize çok daha farklı, çok daha başarılı günler gösterecek inancındayım. Bütün bunları söylerken de tabii ki mutsuzluklar diz boyu olabilir. Bizim içinde yetiştiğimiz kültür maalesef biraz arabesk, biraz daha fazla üzülmeyi, biraz daha efkarlanmayı gerektiriyor. Ama eğer biz bu mutsuzluk yolunda e, ilerlemek istemiyorsak, kendimizi daha mutsuz kılmak istemiyor isek, o zaman bu mutsuzluğun sonundaki hedefi, eğer sizler de kabul buyurursanız, benim yaşama nedenimde, hedefimde olduğu gibi katılmak isterseniz, yaşama eğer bu mutsuzluğun olumsuzluğunu atarak e, bir umut ekleyebilirseniz, bu yaşamın umutuna E, umutla sarılabilirseniz, yarınların daha iyi olacağına, e, dünden kesinlikle daha iyi, bugünden de daha iyi olabileceğine inanırsanız, o zaman e, bu mutluluklara erişmek, anda kalarak ve anı yaşayarak pekala e, mutluluklara dönüşebilir sevgili dinleyiciler. Ben e, buradan e, sizlere bu duygu ve düşüncelerle hitap etmek fırsatını buldum. Dolayısıyla ben e, yürümektense kimi zaman koşmayı da yeğliyorum. Çünkü yüz kırk sekiz kiloydum. Bir küçük mide ameliyatı geçirmek suretiyle kırk kilodan kurtulduğum zaman artık yürümek yerine işte bu İstanbul e, maratonu günü sadece on kilometre tabii ki, yani maratonu henüz daha bitiremiyorum ama e, hareket bereket. Dolayısıyla gelecek günler için mutlaka umutla e, yolumuza devam edersek çok daha güzel, çok daha parlak günlere e, erişebileceğimize inanıyorum. E, hepinize e, sevgi ve selamlarımı sunuyorum.